Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşime mama almaya gidiyoruz.
Hadi bir şey kapanmadan.
Babama dedim ki cipsini de alır mısın dedim. Belki dedi. Hı. Yani alacak. Yılmaz uyuyor.
Gelince o dezi yapalım ya. O dezi var ya.
Niye karanlık çıkartıyor bu?
Ya sen tipin girmiyor.
Islak bez ile diyor sileceğim diyor. Suyla değil diyor. İlk de ıslak bez ile diyor. Sen attın tuvalete diyor. Yaptın ya. Hamur gibi yoğur diyor. Tamam mı? Hamur gibi olsun. Tezi yaptın ya. Islak bez ile diyor.
Şu balkonların ölçüsünü de alsaydık da. Cam balkon için.
Ne cam balkonu? Kezban sen de Allah aşkına. Allah. Arabanın muayenesini yaptırabilecek misin?
Niye?
Ağustos'un sonu bir de paten çapaten mi? Ha.
Paten. Paten sürmek istiyorum ben.
Duru'nun beşinin, Yılmaz'ın beşinde şey var.
Ne?
Battaniye.
Hayır. Elimde var ya.
Zaten oğlum bitti ya.
Hadi üşür.
Elimde var. Anne elimde var zaten. Ne uğraştırıyorsunuz? Oo.